Teşekkür ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çocuklarla ilgili daimi bir insan hakları, çocuk hakları komisyonu kurulması yönünde bizim de iktidar milletvekilleri olarak bir kanun teklifimiz var. Bunu grubumuza verdik. Bu konuda gerekli çalışmalar e, yapılıyor ve yapılması gerekir. Çünkü e, yasalar mecliste görüşülürken çocuk hakları açısından, çocuk gözüyle de çocuğun üstün yararı açısından da incelenmesi gerekir. Ve çocuk haklarının uygulanması ile alakalı konularda da meclisin bu komisyon marifetiyle bir denetim yetkisini kullanması yönünde e, görüş birliği var. Zaten Meclis Araştırma Komisyonumuzun öneriler kısmının birinci maddesi bu komisyonun kurulmasına yönelik bir öneridir. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Tunç. Halkların Demokratik Partisi grubu önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmemiştir.